Site dışı SEO çalışmalarında backlink aşamasına geldik. Backlink çalışmalarında dikkat edilecek hususlar, backlinkleri nasıl yönetiriz onları işleyeceğiz. Zaten kitabımızda yine görsellerle ve çok detaylı olarak backlink ile ilgili bilgileri verdik. Burada artık araçlar nasıl kullanılır onları açıklayacağız. Çok kısaca değinmem gereken bir şey var. Yıllardır duyuyoruz, artık biz sıkıldık. <laughs> Siz de eğer yani bu işin içinde biraz olanlar da sıkılmıştır. Forumlarda, birçok portalda, alanda duyuyoruz ama genelde bizim Türk sitelerinde daha çok, Türkçe yayınlarda daha çok backlink bitti, backlink bitiyor, backlink bitecek, backlink bitti bitiyor gibi birçok kelime yıllardır var. Birçok böyle tartışma var. Özetle söyleyeyim, backlink hiçbir zaman bitmez, bitemez. Çünkü backlink bir şekilde SEO'nun önemli bir dayanağı olan önerilme, önerme konusunun temelidir. Çünkü sitelerimiz yani SEO'da yükselmeyi etkileyen etkenlerden işte ziyaretçi sayınız, içeriğiniz vesaire bunlar önemliyse diğer siteler tarafından önerilmeniz veya kaliteli, belli bir standardı yakalamış, geçerliliği olan sitelerin dizinine eklenmeniz gibi backlink de bunlar arasında önemli bir ayak. O yüzden backlink bitmez ama backlink'in etki prensibi değişti. Artık yani nicelik ve çok sayıda, fazla sayıda backlink yerine, yani nicelikten öte nitelik çok önemli ve alaka düzeyi, yani sitenizde örneğin bir ayakkabı satıyorsanız ayakkabıyla ilgili sitelerden backlink almanız, bu artık önceden de değerliydi ama şimdi artık çok ön plana çıktı. Alakasız backlinkler artık yani ya hiç katkı vermiyor ya da artık backlink aldığın site belki çok iyi bir site ise belki ufak bir katkısı oluyor. Yani işte örneğin siz yine ayakkabı satan bir siteysiniz, size gidip teknoloji bloğundan alınan backlink çok az bir faydası olur yani. Ya da hiç olmaz. Hatta <laughs> zamanla zararı bile dokunabilir. O açıdan backlink'in etki prensibi değişti ama backlink hala backlink'tir, değişmez. Şimdi araçlarımıza geçelim. Backlink aldık. Backlink'te nasıl alacağımızı zaten backlink kaynaklarında kitabımızda belirttik. Backlink'imizi aldık ve Monitor Backlinks.com, Majestic.com, Ahrefs.com, Rank Signals, işte kitabımızda belirttiğimiz diğer araçların hepsi aşağı yukarı birbirine benzer ve kolay kullanımları vardır. Kitabımızda da görsellerle de anlattık. Bazıları ücretlidir, bazıları bir ay deneme verir, bazıları tamamen ücretsizdir, bazıları bir kısma kadar kullandırır sonra ücretlidir. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ben burada 3 tanesinden gideceğiz. Rank Signals'e zaten girer girmez Hemen işte linkinizi yazmanız istenir. Yine aynı şekilde burada da örneğin burada Rank Signals'e de linkimizi yazalım. Böyle örnek linkler yazıyorum. Siz kendi domainlerinizi yazın. Mesela biz burada Google.com'u incelemeye başlıyoruz. Google.com'u tıkladık. Backlinks'lerini gördük. İşte kaç tane backlink olduğu yazıyor. Kaç tane farklı domainler, benzersiz domainlerden kaç tanesi oradan onu yazıyor. Kaç tane URL indekslenmiş bunu yazıyor. Burada da kendi puanlamaları var. İşte Trust Flow var, Citation Flow var ve Class C IP'lerinden gelenleri de ayrıca burada monitörün diğer özelliği de bu backlinkleri gösteriyor. Burada da backlinkleri listeliyor bize. Tabii altından kaydınızı istiyor. Hepsini göstermiyor. Bir kısmını gösteriyor. Ve Anchor Text çapa metinlerini gösteriyor. Ona da değinelim. Backlink'te değişen bir şeylerden biri de artık çapa metinlerin eskisi kadar etkin olmadığını biliyoruz. Ve özellikle bahsettiğim ilk konunun başında da bahsettiğim üzere backlink'in doğal olması her şeyden önemli. Yani işte çaprazlama alabilirsiniz, gerçekten alabilirsiniz veya reklam vesaire farklı bir yöntemle alırsanız da artık makalenizi çok iyi, benzersiz güzel bir makale yayınlayarak ve içinde gerçekten çapa metin kullanacaksanız da çapanızı düzgün bir şekilde kullanmanız gerekiyor ve abartmamanız gerekiyor. Yani 100-200 kelime şeyin içine 5 tane çapayı atıp oradan da link çıkarmak doğru değil. Hatta makaleleriniz içinde iki tane farklı link almanız çok daha mantıklı ve daima ana sayfaya çalışmayın. Ara sayfalarında çalışın, ara sayfalarında güçlendirin, ara sayfalarında navigasyonlarından ana sayfanız faydalanacaktır zaten. Bu şekilde linklerimizi öğreniyoruz. Örneğin buna basıyoruz. Linkimizi görelim. Mesela biz bu linki istemiyoruz. Bu istemediğimiz bir link diyelim. Bize faydası yok veya zararı var diye gördük. Pardon. Yanlış bir şey mi bakın. Doğru. Şöyle bakalım. Linki açması lazımdı. Yanlış. Evet. Devam diyoruz. Buradan da mesela hepsi burada com'un domainlerine bakıyoruz. Backlinklerine bakıyoruz. Toplam backlink sayısını gösteriyor. İşte yine aynı domainleri gösteriyor. IP'leri gösteriyor. Homepage title, sayfa başlığını burada veriyor. İndekslenmiş URL'sini belirtiyor. Ve anchor text'lerini gösteriyor. Yani diyor ki %70 oranında şuradan anchor text alınmış. %7 oranında buradan alınmış. Diğerlerini burada gösteriyor. İşte %5 hepsi buradan almış. %5 hepsi burada com. Gillette, bu reklamları çoktu o yüzden almış. Mesela tıklayanlardan çok almış, ilginç. Burada onları gösteriyor. Aşağıda inildikçe burada da şeyleri görebiliyorsunuz. Backlinkleri görebiliyorsunuz. İşte no follow'muş.
Delete silinmiş. Onları gösteriyor. Biliyor'dan almış. Ve sayfalarda en çok backlink alan sayfalarını gösteriyor. Ana sayfası burada bunu da görüyorsunuz. En çok backlink alan sayfanızı vesaire. Bunların hepsini görüyorsunuz. Ve bir de Ranks in Yes'e bakalım. Bu işte istemediğiniz linki de örneğin burada açmıştık. Mesela bu link benim istemediğim bir link. Bunu buradan kopyalıyoruz, alıyoruz ve ileride anlatacağım Search Console'la o bağlantıyı reddediyoruz ve artık bunun bize yararı da olmuyor, zararı da olmuyor. İstediğimiz linki de buradan öğrenip reddediyoruz. Bu yüzden bu tarz araçları kullanmamız çok önemlidir. Backlink kurgumuzu yaparken dikkat edeceğimiz konulara değinmiştik zaten. Dizinlerden, önemli dizinlerden, DMOZ gibi dizinlerden link almaya çalışalım. Son dönemlerde DMOZ aşağı yukarı kimseye <laughs> yani kimsenin sitesini eklememeye başladı. Son dönemlerde öyle şikayetler var. Umarız geçicidir. DMOZ önemli bir dizindir. Onun DMOZ'un da etkisi kalmadı vesaire gibi konular, etkisi evet çok azaldı. Ama hala etkisi vardır. DMOZ hala önemli bir dizindir. O açıdan DMOZ gibi, Yahoo gibi dizinlere sitenizi eklemek sizlere en önemli backlink kaynaklarından olacaktır. Sözlüklerde olmanız çok önemlidir. İşte iyi işler çıkartırsanız Ekşi Sözlük gibi, Instela gibi, Uludağ Sözlük gibi sözlüklerde domainleriniz yer alır. Oradaki sözlük yazarları işte bir şekilde alışveriş yaptıysa, iyi bir içerik okuduysa, iyi bir görselinizi gördüyse orada paylaşırlar bir şekilde. Oralardan da önemli backlinkler kazanılabilir. Backlinklerimizi bu şekilde dediğim gibi listeleyip üzerinde de ve backlinklerimizin grafik üstünde de backlink history'si, backlink geçmişini de görebilirsiniz. Buradan backlinklerinizle ilgili önümüzdeki dönemlerde planlamalar yapabilirsiniz. Kaç backlink oldu, yeni backlink aldım mı vesaire gibi bunları öğrenebilirsiniz. Bu açıdan bu araçları kullanmak önemlidir. Bunları Webmaster Tools'tan da yapabiliyoruz, backlinkleri öğrenmeyi. Bunları da işleyeceğiz.